Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. Yeni bir ayın başlangıcı bir Aralık Pazar günü akşam Adana altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Toplamda sekiz koşu, bir tane altılımız var. Gündüz İzmir tahminleri de bir önceki videoda yayınlandı. Onu da dilerseniz izleyebilirsiniz. Gelelim Adana yarışlarına. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan başlıyor. Handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kumda start alacaklar. Burada ben üç atı birbirine denk görüyorum. iki numaralı Sungur Alp Ahmet Çelik, üç numara Rajbera Hışman Çizik ve beş numara Çağlayan Aprantisi Ertuğrul Cankılıç. iki, üç, beş benim için yeterli. İkinci koşu şart dört, dört yukarı Araplar iki bin yüz kum. Bankomuz geliyor. dört numaralı Nesnur Mehmet Salih Çelik'le Banko. yedili ples oyunları ve birinci dörtlü ganyan oyunları için. dört numara ikinci koşu tek. Üçüncü koşu üç yukarı İngilizler bin üç yüz kumda start alacakları bir koşu. Bu yarışta kısa vade handikap yirmi iki standartında düzenleniyor. Favorimiz bu koşuda altı numaralı Madame Oracle Müslüm Çelik'le, rakibi yedi numaralı Tale of the Dream Akın Sözen'le. Daha sonra dokuz numaralı Pineal Code Mücahit Bayır, üç numara Sirius Black Hışman Çizik ve iki numara Sweet Sacrifice Ayhan Kurşun. Sıralama birinci ayak altı, yedi, dokuz, üç, iki. Dördüncü koşu meydan iki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metre mesafeli bir koşusu. Bu yarışta ise favorimiz yedi numaralı Queena'da Akın Sözen'le, rakibi sekiz numaralı Sweet Scarlet Eray Çizik, iki numara Big Fortune Mehmet Salih Çelik, dört numara Handan Mehmet Akyavuz ve son olarak beş numaralı Maribor Ayhan Kurşun. İkinci ayak e, sıralamam yedi, sekiz, iki, dört, beş. Geldik üçüncü ayak, beşinci koşu, dört yaşlı Araplar, şart beş bir yarış. Bu koşuda e, favorimiz bin dört yüz metrede üç numaralı Mucize An Mehmet Salih Çelik'le, rakibi iki numaralı Tumbul Nazım Mehmet Nuri Sunkar ve bir numaralı Kocatepe Ahmet Çelik. üç, iki, biri birbirinden ayırt etmek istemiyorum. Üçünü de yazıyorum. Geldik altıncı koşu, dördüncü ayak. Yarış kısa vade sekiz Adana Barosu koşusu, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda. dört numaralı Narsil'le başlayacağız. E, Ahmet Çelik'le rakibi iki numaralı Riyakar olur Müslüm Çelik'le. Yeri olanlar altı numaralı Martina'ya da Akın Sözen'le sürpriz anlamında değerlendirebilirler. dört ve iki burada birbirinden ayrım yapılmaksızın yazılabilecek iki isim. Yere olanlar altıyı da ilave edebilir. Ben dört, iki, altı yapıyorum.
Yedinci koşu meydan bir yarış, iki yaşlı İngiliz dişi taylarının bin dört yüz metre mesafeli koşusunda on ismi mücadelesinde favorimiz dokuz numaralı Tureli Müslüm Çelik'le koştuğu ilk üç yarışı gayet yeterli. Rakibi sekiz numaralı baba kardeşi yine Tureli'nin Shiny sekiz numara. İkisi de Victory Pisa yavrusu. sekiz ve yediyi e, düzeltiyorum. dokuz ve sekizi e, yazıyoruz. Öncelikle sekiz numarada Ayhan Kurşun var. dokuz numarada Müslüm Çelik. dokuz sekizin arkasına beş numara Philadelphia Ahmet Çelik'le yazılabilir. Onun dışında bir numaralı Azra Su Mehmet Salih Çelik'le ve iki numara Elena Nora Akın Sözen. Sıralama dokuz, sekiz, beş, bir, iki. Ve son koşu şart beş, üç yaşlı Araplar bin dört yüz kumda dişilere ait bir koşu. Fazla söze gerek yok. Ee, özenle koşu seçilerek koşturulan ve şu ana kadar beşte beş yapan Elazığ, Diyarbakır ve Adana hipodromlarında toplamda beşte beş yapan şekli iki numara Mehmet Salih Çelik'le Banko. Şu ana kadar bu safkan hep Aziz Akdemir biniyordu. Bu sefer e, Mehmet Salih Çelik binecek olması değişik bir ayrıntı. E, fakat ben yine kazanabileceğini düşünüyorum. Tekimiz son ayakta Adana'da iki numaralı safkan. Evet, e, Adana yorumlarımız da bu şekilde bitti. Umarım e, başarılı oluruz. Sizler tabii ki son kararı kendi düşüncelerinize göre verirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni yorumlarınızı mutlaka beklerim. Şimdiden herkese bol şanslar.